İsmailağa NET sizler için hazırladı. Mahmud Efendi Hazretlerimizin sohbetleri, Hasan Efendi Hazretlerimizden ve cemaatimizden haberler, kıymetli hocalarımızdan Kur'ân-ı Kerîm ve İslâmî ilimler alanında dersler, fıkhî suallerin cevaplandırıldığı canlı yayınlar, sıralı Mektûbât dersleri, izahlarıyla Risale-i Kudsiyye'den beyitler, ateizm ve deizmin şüphelerine cevaplar, âhir zamanın işlendiği Kıyamet Alametleri programı, mühim konuları ele alan Bakış Açısı, kısa kesitler, kıssalar ve sohbetler İsmailağa NET'te. Yeni yayımlanan videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve iyiliğin yayılması adına beğenip paylaşmayı unutmayın. İsmailağa NET, yolumuz sohbet.